Profesör Doktor Mustafa Aydın, Kadir Has Üniversitesi öğretim üyesi hocamızla konuşacağız. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Şimdi tam da arkanızda bulunan Kıbrıs kitabı var. Onunla ilgili başlayalım isterseniz. Çünkü konu tam da orayla ilgili.
Evet.
Çok ciddi bir sıcak bir atmosfere, daha doğrusu Covid'in soğuttuğu atmosfere tekrar geri döndük. Bugün sıcak gelişmelerden bahsedeyim. Yunanistan Başbakanı İsrail'e gitti. Türkiye'nin tırnak içinde yayılmacı politikasına karşı direneceğiz dedi. Ama gelsin birlikte projelerimizi yapalım diye söyledi. Doğu Akdeniz'de son durum nedir hocam? Şimdi Libya kısmı var, Kıbrıs kısmı var.
Evet. Şimdi Doğu Akdeniz'de aslında hiç soğumadı. Yani Covid krizi devam ederken de Doğu Akdeniz'deki gerginlik devam ediyordu. Aslında Doğu Akdeniz iki başka coğrafyayı da bir şekilde birbirine bağlayan bir hat haline geldi. Suriye ile Libya buradan birbirine bağlanıyor. Dolayısıyla aslında biz Türkiye'nin güneyinde belki işin içine PKK'yı da katarsanız Irak'tan başlayıp Libya'ya kadar uzanan çok geniş bir coğrafyadan bahsediyoruz. Bütün bu coğrafyada Covid-19 sürecinde de gerilimler devam etti. Taraflar, ilgili tarafların hepsi hazırlıklarını yapıyorlar olası bir gerginliğin yükselmesine karşılık. Doğu Akdeniz özelinde bakarsak buradaki mesele de aslında uzunca bir süre Türkiye'nin aleyhinde gelişen yapı ve Türkiye'yi dışlayan yapı, Türkiye ile Libya arasında imzalanan mutabakatla birlikte çerçevenin genişlemesi sonucu biraz arka planda kalır gibi oldu. Çünkü Türkiye buradaki açılımıyla meseleyi, Doğu Akdeniz'de sıkışan meseleyi biraz Akdeniz'in ortasına, daha batıya doğru taşıdı. Ve bu nedenle de Doğu Akdeniz'deki sıkışıklık en azından bir süre arka planda kaldı. Buradaki gelişmeler, özellikle Libya'daki gelişmeler, Doğu Akdeniz'de Türkiye karşısında oluşmuş olan enerji bloğunda da çatlaklara neden oldu. Burada esas iki önemli oyuncu İsrail doğuda, batıda İtalya, bu Doğu Akdeniz Enerji Forumu'ndaki pozisyonlarından oldukça ne diyelim yumuşamış, gevşemiş durumdalar. Bir hafta kadar önce, pardon iki hafta kadar önce Mısır'la Rum tarafı, Kıbrıs Rum tarafı ve Yunanistan'ın ortak bir açıklaması vardı. Açıklamayı Sisi yaptı ve çok açık bir şekilde Türkiye'ye karşı ittifak kurduklarını söyledi. Bu açıklamada ne İtalya ne de İsrail yer almadı. Dolayısıyla onların pozisyonlarında bir takım değişiklikler olduğunu düşünmemize neden oldu. Yine bu gelişme tamam.
Hocam oradan devam edelim. Oradan devam edelim. Şimdi haritada bu burada gözüküyor. Şimdi Türkiye burayı kontrol etme ihtimaliyle karşı karşıya. Zaten Kıbrıs'ın diğer tarafı var ama bu denklemi sizin söylediğiniz gibi alt üst eden Libya oldu. Libya'da Türkiye, Rusya ile Suriye'de birlikte bir şekilde gerilimli de olsa ittifak halinde çalışıyor. Ama Libya'da karşı karşıya. Libya'da Türkiye'yi destekleyen Amerika, Suriye'de Amerika Suriye'de Türkiye'yi desteklemiyor. Şimdi Libya'da ne oldu ki buradaki denklem bir anda alt üst oldu? Orayı bir anlatabilir misiniz? Libya'da Türkiye ne yaptı? Diğer taraflar nasıl pozisyon aldı?
Libya'da aslında birden fazla hükümet var biliyorsunuz ve birbiriyle çatışan çok sayıda grup var. Ve aynı zamanda Libya'nın dışından işe müdahil olmuş hem çok sayıda ülke hem de çatışan gruplar söz konusu. Türkiye, Libya'da olayın çok geçmişine gitmeye gerek yok ama Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin desteklediği bir süreç sonucunda Libya'da belli bir mekanizma kurulmuş. Bu mekanizma aslında çok daha fazla sayıda grup olmasına rağmen iki ana merkeze, iki ana gruba bölünmüş durumda. Bunlardan Halife Hafter grubu diyebileceğimiz Tobruk'ta yerleşik olan grup bir süre önce, aşağı yukarı 1,5 yıl kadar önce Libya'nın başkentini Bengazi'ye almak üzere Trablus'a ve Bengazi'ye doğru bir harekat başlattılar ve oradaki ulusal hükümeti devirip bu işi bitirmeye çalışıyorlardı, aradaki çatışmayı. Türkiye'nin destek verdiği bu başında Saraj'ın da bulunduğu bu hükümet zaman içerisinde çok zayıfladı ve başkentinde önemli bir miktar yerinin kontrolünü kaybetti. Karşısında oluşan grup aslında çok uluslararası bir yapıydı. Hafter herkes tarafından artık biliniyor General Hafter diyerek ama onun kendi başına bir şey başarma ihtimali çok gözükmüyor. Oradaki pek çok yerel kuvvetle de işbirliği yapmasına rağmen. Fakat uluslararası alanda özellikle Mısır ve onun arkasından Birleşik Arap Emirlikleri'nin desteğini aldı. Onların parasıyla birlikte edindiği ciddi miktarda bir savaş malzemesi ve tesisatı söz konusu.
Bunların yine Birleşik Arap Emirlikleri'nin parasıyla Sudan'dan getirdikleri paralı askerler var. Aşağı yukarı sayıları da çok belli değil ama bunlar çok da verimli, çok da başarılı, çatışmacıya sonucunu değiştirebilecek kadar başarılı askerler de gözükmüyorlar. Fakat süreci son aylarda, Türkiye müdahale etmeden önceki son aylarda süreci ciddi miktarda değiştiren bir Wagner Grup var. Bu Wagner Grup bir özel güvenlik şirketi, Rusya merkezli ve Kremlin'le, yani daha doğrusu Putin'le çok yakın ilişkileri olan bir oligarkın sahibi olduğu ya da başında olduğu, oluşturduğu bir yapı.
Oluşturduğu...
Rusya hiçbir zaman bugüne kadar bunun kendisini temsil eden bir güç olduğunu kabul etmiyor ama çeşitli uluslararası çatışmalarda bu grup daha çok Rusya'nın desteklediği bir yapı gibi gözüküyor. Bunların devreye girmesiyle birlikte Hafter grubu başkente çok ciddi miktarda yaklaşmıştı. Önemli dış mahalleleri de almıştı. O aşamada Türkiye ile Ulusal Mutabakat Hükümeti denen Sarraj'ın liderliğindeki Libya'daki hükümetin anlaşması geldi. Ve bundan sonra Türkiye hem askeri danışmanlar, daha sonra dronlar, bir miktar daha bir süre sonra işte bunu Türkiye çok da resmi olarak kabul etmedi ama Cumhurbaşkanı bunu söyledi konuşurken Suriye'den Özgür Suriye Ordusu gruplarından gönüllü olan ve orada çatışmak isteyen belli sayıda kişiyi de Libya'ya götürdü. Bu süreç sonucunda gelinen nokta itibariyle bakarsak özellikle bu Covid sürecinde aslında dünya bununla meşgulken son 2-3 ay içerisinde burada ciddi bir dönüşüm yaşandı ve Ulusal Mutabakat Hükümeti Hafter güçlerini püskürtmeyi başararak Batı Libya'dan, Libya'nın batı tarafındaki önemli şehirleri de alaraktan ilerlemeye başladı. Burada şunu söylemek lazım. Haritaya bakınca biraz yanılıyor insan Libya'da. Çünkü Hafter çok daha büyük bir alanı, neredeyse 4'te 3'ünü ülkenin, belki de 5'te 4'ünü kontrol ediyor. Ama o bölgelerin önemli bir kısmı zaten çöl. Hiç kimsenin yaşamadığı yerler ve kontrolün bir anlam ifade etmediği yer. Nüfusun büyük kısmı ise aslında Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin kontrolündeki bölgede. O nedenle şu anda Ulusal Mutabakat Hükümeti neredeyse önemli şehirlerin tamamını almış gibi gözüküyor.
Evet.
Bu da tabii Hafter'in arkasındaki güçlerde bir bölünmeye yol açmaya başladı.
Hocam, şimdi tabii Doğu Akdeniz'i konuşurken Libya çok önemli bir stratejik bir nokta. Orada kazanılan ya da elde edilen bir sonuç Doğu Akdeniz'deki enerji havzasını da etkileyecektir diye söyleniyor. Şimdi daha önce başlayan tartışmada parseller var, işte belirli alanlar var, Türkiye'nin müdahil olduğu alanlar var. Burası ciddi anlamda bir karmaşanın yaşandığı da bir yer. Şimdi burası nasıl çözülecek?
Çok. Şimdi aslında bütün bu olayın başladığı nokta, tabii biraz geçmişi var ama onu çok girmemize gerek yok.
Kısa kısa geçelim hocam, sorularım var size çok.
Sonunda geldiğimiz nokta, tabii şöyle bir yere geldik en sonunda. Türkiye'yi tamamen dışlayarak İsrail, Mısır, Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetiminin bir araya gelerek Doğu Akdeniz'de bir paylaşım yaptığını gördük. Bunlara dışarıdan işte belli bir ölçüde İtalya, şimdi giderek daha fazla miktarda Fransa ve bu Doğu Akdeniz Enerji Forumu'nun kurulma aşamasında da Amerika Birleşik Devletleri bunlara destek verdiler. Ama esas itibariyle bu dört ülke bu oluşumu oluşturdu ve bunu oluştururken de kendi aralarında Doğu Akdeniz'deki kıta sahanlığını ve ekonomik bölgeleri paylaşacak anlaşmalar imzaladılar. Ve Türkiye ile hiçbir şekilde bir görüşme yapılmadı. Türkiye bu başından beri buna karşı çıktı. Yani Türkiye'nin içinde olmadığı böyle bir paylaşım yapılamayacağını söyledi. Fakat Türkiye dinlenmediğini görünce ve tabii aramalar yapıldı. Zaman zaman Türkiye oraya donanmayı göndererek arama yapan gemileri öteledi, önlerini kesti vesaire ama sonunda belli sahalar da bulundu ve Türkiye'nin de hak iddia etmediği yerlerde belli bir miktarda da doğalgaz olduğu anlaşıldı. Fakat mesele tabii bu Doğu Akdeniz Enerji Forumu'nu kurunca biraz daha ciddileşti. Biraz artık yasal çerçeveye oturmaya başladı ve o nokta gelince Türkiye artık resmi olarak deklarasyon yapmaz ise itiraz etmemiş konumuna düşeceği için buradaki kıta sahanlığını, yani Doğu Akdeniz'de Girit'ten başlayarak aslında hem Ege'ye hem de Orta Akdeniz'e uzanan bir yerde diyelim Girit sınırından başlayarak Doğu Akdeniz'deki kendine ait olduğunu düşündüğü bölgede kıta sahanlığını ilan etti. Tabii bu kıta sahanlığını ilan etmesi özellikle Rumları ve Yunanları çileden çıkartıyor. Çünkü onlar kendi planladıkları çerçevede Kıbrıs Cumhuriyeti ile, tırnak içinde söyleyelim, Kıbrıs Cumhuriyeti ile Yunanistan'ın ekonomik bölgelerini, münhasır ekonomik bölgelerini birleştiriyorlar ve Türkiye'ye çok az bir bölge bırakıyorlar. Yani hiçbir fayda, muhtemelen de enerji kaynağı olmayacağı bir bölge bırakıyorlardı. Türkiye'nin ilanı bunu karıştırdı. Libya bu noktada devreye giriyor çünkü Libya Enteresan bir düşünce, önemli bir hamle.
Çok önemli hale geldi.
Bu çerçeveyi aşıyor ve Türkiye ile Yunanistan'la Kıbrıs Cumhuriyeti arasında kendilerinin ilan ettikleri veya düşündükleri bölgeyi ortadan ikiye bölüyor. Ve Türkiye'ye bu Doğu Akdeniz'deki dörtlünün dışında bir başka ülkeyle birlikte hareket etme fırsatı tanıyor. Aynı zamanda Libya'ya yaptığı anlaşmaya benzer bir anlaşmayı Türkiye bölge ülkeleriyle yaparsa ki mesela Mısır'la veya İsrail'le de yapmak için görüşmeler sürüyor. Ama Mısır'la yaparsa Mısır şu anda kaybettiğinden çok daha sahip olduğundan çok daha büyük bir bölgeye sahip olacak gibi gözüküyor. Dolayısıyla Mısır'ın içinde de siyasi olarak bunun tartışmaya açıldığını görüyoruz. Yani niye Rumlarla ve Yunanlarla hareket ederek bu büyük deniz top parçasını kaybediyoruz diye bir tartışma var.
Evet. Şimdi hocam burada, şimdi bu denklem tabii müthiş bir şekilde iç içe geçmiş. Bütün ülkelerin burada bir parmağı var. Fransa'dan, İngiltere'den, Amerika'ya kadar, İtalya'ya kadar Yunanistan zaten işin içinde. Bu en sonunda hani İskender'in düğümü çözmesi gibi kılıçla düğüm kesilerek mi olacak? Yoksa müzakereden buradan bir sonuç çıkacağını düşünüyor musunuz?
Şimdi yani müzakere olsa belki bir sonuç çıkar ama Türkiye ile müzakere etmeme konusunda bir pozisyonları var şu anda. Şimdi Türkiye'nin ilan ettiği kıta sahanlığına bakarsak maksimalist bir görüşle ilan edildiğini görürüz. Bunun arkasındaki beklenti de aslında Yunanlar da maksimalist hareket ediyorlar. Ama Türkiye bunu resmen ilan ederek Yunanistan'ı masaya çekmeye çalışıyor. Masaya gelin, konuşalım ve anlaşalım istiyor ve bu konuda da Türkiye'nin Yunan tarafına yaptığı bir takım çağrılar var. Yunanistan Başbakanın ağzından son bir hafta içerisinde birkaç kere Türkiye ile görüşmek istediklerini söylemelerine rağmen resmi olarak henüz bu noktaya...
Bugün İsrail'de yaptığı bir açıklama, onu söyleyelim. İsrail gazetesine yaptığı açıklamada Türkiye ile anlaşmak istiyoruz diye gelsin konuşalım diyor.
Evet. Evet, dün de benzer bir açıklamayı İtalya ile imzaladıkları anlaşma üzerinden yaptılar. Yani Başbakan düzenli olarak son bir hafta içerisinde birkaç defa Türkiye ile görüşmek istediklerini söylüyor. Ama ondan sonra bir cümle daha, işte Türkiye'nin bu tehdit içeren saldırgan vesaire vesaire tutumlarından vazgeçmesi lazım diyor. Türkiye'nin resmi olarak Yunanistan'a ilettiği bir davet var, yazılı olarak iletilmiş. Aramızdaki bu biliyorsunuz uzun yıllardır Türkiye ile Yunanistan arasında bir yakınlaştırma görüşmeleri denilen görüşmeler, iktisadi görüşmeler deniyor. Onlar yapılıyordu. Uzunca bir süredir Çipras döneminde bu durmuştu. Türkiye bunu yeniden başlatalım talebinde bulundu. Ayrıca üstüne Cumhurbaşkanı'nın ağzından İstiyorsanız Doğu Akdeniz'le ilgili ayrı bir süreç daha başlatalım talebinde de ilettiler Yunan tarafına. Basın açıklamalarının dışında Yunanistan henüz resmi olarak bunları kabul etmiş değil.
Bir açıklama, bir cevap vermedi.
Eğer kabul ederlerse o zaman müzakere olacak.
Ama burada kritik nokta,
Eğer kabul ederlerse müzakere olacak.
hocam burada kritik nokta Türkiye'nin Libya hamlesi herhalde dengeleri değiştirdi, değil mi?
Aynen, aynen. Çünkü Libya olmasaydı herhangi bir konuda müzakere etmek gibi bir ihtiyaç içerisinde değillerdi. Bir anlamda burada hani düğümü zor bozuyor, zor oyunu bozdu. Şimdi bir şekilde müzakere bir noktada başlayacak diye tahmin ediyoruz. Çünkü bir noktada müzakere başlamazsa ilişkilerdeki bu gerilimi kaldırma ihtimali giderek azalıyor. Çünkü Yunan tarafında, özellikle Yunan basınına baktığınızda 1990'ların ilk yarısındakine benzer bir histerya yaşandığını görüyorsunuz Türkiye'ye karşı. Türkiye'den büyük bir tehdit algısı olduğuna dair açıklamalar var. Allah'tan şu ana kadar Yunan hükümeti bu aşırı milliyetçi söyleme henüz katılmış gözükmüyor.
Umarız öyle bir şey olmaz.
Ama Yunanistan tarafında evet genel bir endişe var tabii Türkiye'nin pozisyonuyla ilgili.
Hocam şöyle,
Onu da söylemek lazım.
evet, burada ciddi anlamda bir satranç oyunu oynanıyor. Güce dayalı kazanılmalara göre pozisyonlar elde ediliyor. Bakalım burada ne olacak? Ama bugün yine NATO Genel Sekreterinin bir açıklaması da vardı. Onunla ilgili küçük bir bilgiyi de paylaşalım. Yani NATO Genel Sekreterinin yaptığı açıklamanın dışında Almanya'dan yapılan bir, daha doğrusu DPH haber ajansının yaptığı açıklamaya göre Türkiye, Polonya ve Baltık ülkelerini kapsayan ittifakın yeni Doğu Bloku, Doğu Avrupa savunma planını kabul etmediği, bloke ettiği söyleniyor. Şimdi bu bir şeye karşılık aslında Türkiye'nin bir cevabı. Bu neye karşılık böyle Türkiye farklı bir tutum aldı?
Şimdi bu yeni değil. Aşağı yukarı bir senedir bu devam ediyor. Bu NATO yeni savunma planları ve yeni konuşlanma planlarını hazırladı. Hem Doğu cephesiyle diyelim veya Doğu yapılanmasıyla ilgili hem de Güneydoğu kanadıyla ilgili olarak. Yani Güneydoğu kanadı deyince NATO'nun Doğu Akdeniz'i anlamamız gerekiyor. Yani Türkiye, Yunanistan ve dolayısıyla Doğu Akdeniz'i anlamamız gerekiyor. Fakat bu planlar yapıldı. NATO içerisinde özellikle bürokrasi düzeyinde bu planlar yapılırken kimsenin itirazı olmadı. Fakat aradan bir süre geçtikten sonra bu NATO'nun karar verme organına geldiğinde Amerika Birleşik Devletleri, yani Yunanistan değil aslında, Amerika Birleşik Devletleri bize de çok açıklamış olduğu bir neden yok. Ama Güneydoğu kanadıyla ilgili olan planı bir süre durdurdu.
İlerlemesine engel oldu. Bunun üzerine Türkiye'de kendisi için daha önemli olan bu Güneydoğu kanadı ile ilgili yeni yapılanma planı onaylanmadığı sürece veya işte, harekete geçmediği sürece Doğu kanadı ile ilgili hazırlanmış olan planı onaylamayacağını açıkladı. Ve o noktada tıkandık. Yani aşağı yukarı bir buçuk yıldır bu noktada tıkanmış durumda.
Orada da bir denge ve stratejik.
Evet, tabii şimdi Doğu Akdeniz bu kadar önemli olunca ve Yunanistan da işin içine girince daha tehlikeli bir noktaya gidiyor ve herkes sanki Türkiye Yunanistan'a karşı bunu veto ediyormuş gibi anlatıyor Batı'da ve Yunanlılar ve Amerikalılar. Halbuki aslında Amerika'nın durdurduğu bir gelişmeye karşı Türkiye de başka bir gelişmeyi durdurmuş durumda.
Hocam 2 dakikadan az bir zamanımız kaldı ama ben Suriye'yi de konuşup bitirelim. Onu o kadar kısa zamanda konuşamayız ama İdlib'de, özellikle Libya'da Türkiye Rusya ile karşı karşıya gelince bu sefer Rusya o Libya'da kaybedince İdlib'de karşı bir atağa geçeceği söyleniyor. İdlib'de durum nedir?
Yani İdlib'de şu anda ne diyelim hassas bir denge ve tehlikeli bir denge var. Biliyorsunuz İdlib'de oluşmuş bir alışkanlık var. Yani belli bir süre sakin geçiyor, sonra bir çatışma oluyor, sonra tekrar bir anlaşma oluyor. Şu anda bir sakin dönemdeyiz ama taraflar yığınak yapıyorlar. Bu seferkinde diğerlerinden biraz daha farklı Türkiye açısından. Çünkü Türkiye bu sefer çatışma çıkmadan bölgeye yığınak yapıyor. Daha önce bunu yapmıyordu. Daha önce çatışma çıktığında kendi desteklediği gruplara destek vermeye başlıyordu. Ama bu sefer Türkiye ciddi bir yığınak da yaptı İdlib'de. Ama Türkiye ile Rusya arasındaki işbirliği de İdlib'in özellikle M4 karayolunun açılması ve oradaki müfrezelerle birlikte düzenli bir şekilde de devam ediyor. Dolayısıyla çok yakın bir dönemde aslında İdlib'de bir çatışma beklenmiyor. Libya'da ise Rusya'nın pozisyonu şu anda çok net değil. Yani Wagner grubu batıdaki çatışma bölgelerinden geri çektiğini biliyoruz. Ama Libya'dan ayrılmadı. Buna karşılık Libya'ya uçak da gönderdi Rusya. O nedenle orada Rusya yeniden pozisyonunu yeniden gözden geçiriyor. Biraz istediği grubu değiştirecek gibi bir havada. O nedenle olması gereken ama ertelenen, karşılıklı görüşmeyle ertelenen Türkiye-Rusya görüşmesi, Lavrov Türkiye'ye gelmesi, Dışişleri Bakanı Rusya'nın önemli. Çünkü hem Suriye hem Libya konusunda bundan sonra Türkiye ve Rusya nasıl hareket edecekler, onun belirlenmesi gerekiyor.
Profesör Doktor Mustafa Aydın, Kadir Has Üniversitesi öğretim üyesi, bir önceki dönemde rektörü. Çok çok teşekkürler hocam. Güzel bir ufuk turu yaptık. Doğu Akdeniz'i, Libya'yı, Kıbrıs'ı konuşmuş olduk. Programımıza katıldığınız için çok teşekkürler.
Rica ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
İyi yayınlar size de. Sağ olun. Evet.